Herkese merhaba, ben Ustalar Akademi'den Cenk Akkaya. Bugün sizlerle beraber güzel bir akşam yemeği hazırlayacağız. Akşam yemeği için Amerika'ya gidiyoruz. Amerika'dan Philly Cheese Steak yapacağız. Bunun için de La Lorraine'in çıtır çıtır güzel bu 1/3 baget ekmeğini kullanacağız. Öncelikli olarak etimizi marine ederek başlıyoruz. Eti arzu ederseniz bir gece önceden de marine edebilirsiniz. Bekledikçe çok daha fazla yumuşayacaktır. Ben yumuşak kesim bir et seçtiğim için şu anda da marine etmem benim için gayet yeterli olacak. Bonfile veya antrikot seçmenizi tavsiye ederim. Eğer hızlı bir şekilde pişirmeniz gerekiyorsa çok daha hızlı, yumuşak bir et elde edebilirsiniz. Tuz ve karabiberimi ekleyeceğim. Burada ana malzememiz var. Worcester sosumuz var. Worcester çok güzel bir derinlik katıyor. Etsi bir tada sahip baktığımız zaman, aynı zamanda fazlasıyla da umami bir lezzet kazandırıyor. Bunu ekledikten sonra bir parça zeytinyağı ekleyeceğim. Ve biraz soğan tozu, biraz da sarımsak tozu ekleyeceğim. Bunları bir güzel karıştıracağım. Bu tarz ürünleri yapmak için çok kızgın bir tavaya ihtiyacınız var. Şu anda etimi de yağladığım için buraya fark ettiyseniz hiç yağ koymadım. Sadece ve sadece kızdırıyorum. Philly Cheese Steak Amerika'nın önde gelen sokak lezzetlerinden biri. Benim de çok sevdiğim lezzetlerden biri. Bazı zamanlar hızlı bir akşam yemeği çözmek istediğimde yaptığım tariflerden biri. Tavam bir hayli dumanlandı. Burada ek olarak kapya biber, çarliston biber ve kırmızı soğanım var. Bir de cheddar peyniri kullanacağım ama arzu ettiğiniz eriyebilecek herhangi bir sarı peyniri kullanabilirsiniz. Amerika'da da o bölgenin Monterey Jack gibi farklı peynirlerini kullanarak yapıyorlar. Etimi ekliyorum. Bu sesi duyuyorsanız her şey yolundadır.
Daha sonra sebzelerle beraber tekrar çevireceğim için çok hızlı sadece bir çevirip kenara alacağım. Gördüğünüz gibi çok az sürdü. Sadece bir 10 saniye çevirdik. Çünkü etler son derece küçük doğranmış vaziyette. Eğer daha uzun tutarsam bütün suyunu kaybedecek ve sertleşecek. Bunu istemediğimiz için gerçekten inanılmaz kızgın bir tavada 10 saniye çevirdik ve aldık. Tavamızın dibindeki bu kalıntılar gayet lezzetli kalıntılar. Onları hiç kafaya takmıyorsunuz. Bunlar da yemeğe lezzetini daha da fazla kazandıracak. Biz mutfakta buna fond diyoruz. Bir parça yağ ekliyorum tekrar. Bu sefer de sebzelerimi sotelemeye başlıyorum. Kırmızı soğanım var veya soğan da kullanabilirsiniz. Renkli biberlerim var. Bazı tariflerde ek olarak mantar da koyarlar. Mantar seviyorsanız onu da ekleyebilirsiniz. Bir parça tuz. Biz bu arada ekmeğimizi hazırlayalım. Şu sesi dinlemenizi istiyorum. İnanılmaz güzel. Bir parça daha Worcester ekliyorum. Şimdi etlerimi ekleme zamanım geldi. Bu şekilde ekledikten sonra çok kısa bir ısıtacağım.
Bu noktadan sonra iki türlü doldurma şansınız var. Birincisi et karışımını ekmeğe koyup üzerine peynirleri koyup fırınlayabilirsiniz. Ya da peynir karışımını peynirleri böyle koyarsınız. Üzerine ekmekleri eklersiniz ve tabağınıza, daha doğrusu ekmeğinizi alırsınız. Bildiğiniz gibi La Lorraine ekmekleri katkı ve koruyucu maddesi içermiyor. La Lorraine ekmekleri yerli üretim ve son teknolojiyle Manisa'daki fabrikasında üretiliyor. Bugün sizlerle beraber Amerika sokak lezzetlerinden biri olan Philly Cheese Steak yaptık. Bunun içinde La Lorraine'in o güzelim 1/3 baget ekmeğini kullandık. Umarım sizler de evlerinizde denersiniz ve afiyetle yersiniz. Hepinize şimdiden afiyet olsun.